Efsaneler ülkesinde Mısır çağında büyük krallığın kaderi genç bir adamın omuzlarında yükseliyordu. Adı Bayek. Öncelikle Assassin's Creed serisinin ağır fanı falan değilim arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. Olabildiğince objektif yaklaşmaya çalışacağım. Oyunun iyi yaptığı yönleri ve kötü yaptığı eksi olarak söylenebilecek yönlerine değineceğim. Hikaye. Origins'in hikayesi M.Ö. 49 yılında Mısır'da başlıyor. Bayek isimli ana karakterimiz bir Medcay. İyi hoş da Medcay nedir diyenler için Medcaylar zamanında Firavun'un korumaları olarak görev yapıp hizmet ediyorlarmış. Zaman içinde görevleri Mısır'ın sadece belli bir bölgesini koruma sorumluluğundan yükselip tüm Mısır halkını korumak, halkın iyiliği için çalışmak olmuş. Aslında günümüzün polis mesleği gibi diyebiliriz. Ya da Hakan Muhafız mı desem. <laughs> Biraz sonra bahsedeceklerim için spoiler mı yedim diye endişelenmeyin lütfen. Hikayemizin başlarında gördüğümüz olaylar olduğu için spoilerlık bir durum yok. Zaten ciddi spoiler vereceğim bir konuya değinirken öncesinde spoiler uyarısını yapacağım. Merak etmeyin. O kısımları dilerseniz atlayarak geçebilirsiniz. Karanlık gölgelerle iş yapan ve genç firavunu istedikleri gibi yönetip kullanmaya çalışan arka planda tarikat üyeleri bulunuyor. Bu tarikat üyeleri bir gün bizi tehdit edercesine bir iş yapmaya zorlarken tuhaf bir karmaşa sonucu çocuğumuzun ne yazık ki ölümüne sebep oluyorlar. Ve bundan sonra intikam ateşiyle yanıp tutuşmaya başlayan Bayek bu maskeli tarikat üyelerinin peşlerine düşer. Adeta bir John Wick gibi. Evet, bu tarikat üyeleri aslında Templar'lar. Adamcağızın çocuğunun ölümüne sebep oldular. Yani gerçekten üzüldüm o sahnelerde. Vuruş hissiyatı, silahlar. Vuruş hissiyatı, dövüş mekanikleri hoş bir deneyim dövüş sekansları sunuyor bize. Oyundaki silah çeşitliliği kategorilere ayrılmış ve kullandığınız silahtan silaha kullanım şekli, animasyonları değişiyor. Bu gayet güzel olmuş. Özellikle oyunda benim favorim olan çift kılıç kullanımı vardı ki o hissiyat, son bitirici vuruşu yaparken ki o animasyonlar falan mest ediyordu beni. Adeta Legolas gibi hissediyordum. Ben zaten genel olarak oyunlarda falan çift kılıcı oldukça seviyorum. Oyunu oynarken çok sıkılmamak adına kullandığım silah türlerini sık sık değiştirme ihtiyacı duydum. Çift el kullanabildiğiniz balta gibi ağır silahlar kullanmak da çok keyifli. Düşmana kodumu oturtan cinsten yani bu ağır silahlar. Silah dışında gizlilik tadında kullanabileceğiniz ekipmanlar var. Mesela ölü bir cesedin üstüne zehir döküp yakında gelen diğer düşmanları etkisi altına alıp zehirlemek gibi. Ama burada bir gariplik var. Güya zehirliyorsunuz da çok zaman kaybettiriyor size. Birisi gelecek, oradan zehirlenecek, ondan sonra da belli aralıklarla ona hasar veriyor derken dayanamayıp gidip hemen öldürme, aksiyona dalma ihtiyacı duyuyorsunuz zaten. Ama aksiyona daldınız mı o son düşmanı indirdikten sonra giren finish animasyonu da çok güzel be, çok güzel bir hissiyat veriyor.
Silah konusundan diğer detaylara geçmeden önce son olarak oyunda bol bol loot düşüyor. Craft seçenekleri de bulunuyor elbette. Yani ben şahsen oyun sürekli önüme silah yağdırdığı için satıcılardan öyle craft veya yeni silah satın alma ihtiyacı duymadım açıkçası. Sadece hazine veya bazı özel görevlerden kazandığım güzel özellikle hoşuma giden silahları levelim arttıkça silahın gücünü yükselttim ona göre. Ha tabi bu bol bol loot düşme durumu kimi oyuncuları belki rahatsız edip çok gözüne batmıştır, bilemiyorum. Ben bol bol loot kazandığımız türde oyunları sevdiğim için beni rahatsız etmedi açıkçası. Bu durum hoşuma gitti de diyebilirim. Oynanış deneyimi. O dönem her oyuncu tarafından konuşulan, öve öve bitiremediğimiz canımızın içi Witcher 3'ten esinlenmeleri fazlasıyla hissediyorsunuz oynarken. Yani gerçekten Witcher 3'e benzemeye çalıştıkları şeyler var, doğruya doğru. Örneğin oyunda araştırma görevlerindeki sistem ve yan görevlerde özellikle bu kısımda Witcher'a benzemeye çalışmış. Bu durum beni elbette rahatsız etmiyor. Esinlenebilirler, gayet doğal bir şey. Assassin's Creed Origins'in güzel yaptığı hoş detaylar da var oyunda. Bu durum oldukça hoşuma gitti. Önceki Assassin's Creed oyunlarından farklı bir yöne gittiğini, bir uğraşılmış olduğunu gösteriyor sizlere Ubisoft. Artık oyunumuz önceki oyunların yapısından uzaklaşıp köklü bir değişikliğe gitmiş. Gizlilik, suikastçılık bir kenara, bayağı aksiyon RPG bir oyun deneyimi sunuyor bizlere Origins. Ha tabi gizlilik yok mu? Elbette var oyunda. Ama o eski gizlilik ruhu yok ne yazık ki. Bayağı değişmiş. Gizlilik ile gidip etrafı temizlerken keyif almadığınızı hissediyorsunuz artık. Artık oyunda asıl odağımız aksiyon, dövüş, vur kır parçala aslan demiş bize sevgili Ubisoft. Bunun dışında tırmanış mekanikleri bayağı rahatlatılmış. Artık patır patır düz duvara Spider-Man gibi tırmanabiliyorsunuz. Ekstra bir tırmanmak için çıkıntı vesaire atlama noktası olmadan tırmanmaya müsait düz duvarlar artık sizleri bekliyor. Yine Witcher 3'ten aşina olduğumuz soru işaretleri bulunuyor haritada. Soru işaretlerine gittiğinizde tehlikeli bir hayvan yuvası veya düşman kampları gibi yerler çıkıyor karşınıza. At sürüş mekaniklerine değinecek olursam, yani bir Red Dead Redemption 2, Witcher 3 gibi çılgınca bir deneyim beklememek lazım. Öyle çok aman aman özel bir hissiyat vermiyor tabi, rahat kullanılıyor yani. Dilerseniz gitmek istediğiniz noktaları at üzerindeyken işaretleyip otomatik pilota almış gibi bırakabiliyorsunuz. O yolu takip ediyor, gidiyor dıgıdık dıgıdık. Senu adlı her daim bizim yanımızda olan tatlış bir kartalımız var artık oyunda. Kaynak ararken bu tatlı kartalımızın bize harika bir yardımcı olduğunu söylemeliyim. Haritayı Senu ile açarak yüksekten gözetleyip kaynak taşıyan birilerini bulup peşlerinden gidebiliyoruz. Ve aynı zamanda karakterinizde özellik gelişimi için de kaynak arama yapmak adına hayvanları ararken de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Çok rahatlık sağlıyor gerçekten. Oldukça hoşuma gitti bu durum.
Denize, suya atladığınızda da etrafınızda binebileceğiniz bir tekne, kayık yoksa hemen yanınıza kayık süren birisi yaklaşıp size yardım ediyor. Bunu eklemeleri özellikle zaman kaybetmemek açısından gayet hoş bir detay olmuş bence. Ubisoft'un geçmişteki hatalarından ders alıp yenilikler katıp önüne bakmaya çalıştığını görüyoruz Origins'te. Bu açıdan sevindim, takdir ettim Ubisoftçuyum. Görsellik, atmosfer. Ubisoft'a her ne kadar zaman zaman kızsak da Ubisoft'un sevdiğim yanı oyunlarında atmosferi çok başarılı bir şekilde yansıtıyorlar. Ben çok seviyorum oluşturdukları o atmosferi. Örneğin Far Cry serisindeki o doğayı, atmosferi çok hoş buluyorum. Aynı şekilde Division 1'de de oluşturdukları o kış, karlı hava atmosferi çok ama çok başarılıydı. Adeta oyun oynarken üşüdüğümü hissettiğim nadir oyunlardandı Division. Assassin's Creed serisinin önceki oyunlarında da gördüğümüz çok hoş ortamlar vardı. Bunlardan hemen aklıma gelen Syndicate'da Londra No Victoria dönemi ilgimi çekmiş, o bina yapılarına bayılmış, gayet başarılı bulmuştum. Origins'te de görsel şölen tadında izlediğimiz çok hoş manzaralar bulunuyor oyunda. Mısır demişken o cezbedici Mısır piramitlerine değinmeden olmaz. Gerçekçi boyutlarını tam yansıtmış mı bilemiyorum tabi ama çok hoş tasarlandığını söyleyebilirim. Yanına gittiğinizde gayet heybetli duruyorlar. Piramitlerin içine girip de gezebiliyorsunuz. Tabii labirent tarzında tasarlanmış. Hatta ilk girdiğim piramitlerde bayağı yolumu şaşırıp vakit kaybettiğim oldu. <laughs> Su altına dalabiliyor ve o su altının güzelliğinin tadını çıkarabiliyoruz. Ana yapay zekaya bak, balıklar kaçıyor bizden, geyiğine girmeyeceğim merak etmeyin. <laughs> Çöl atmosferinin güzelliğine detaylı değinmeye pek gerek yok sanıyorum. Şu güzelliği görüyorsunuz efendim. Gladyatör arenaları, Mısır döneminin mimari yapıları, ortamlar falan çok hoş hissettiriyor. Antik Mısır dönemi detaylı, hoş yansıtılıp uğraşılmış. Ubisoft'u bu açıdan kutluyorum. Ya bir de oyuna ilk başladığımda haritayı görünce bir ağzım açık kaldı resmen. Şimdiye kadar gördüğümüz bir Assassin's Creed oyunundaki en büyük haritaya sahip oyun. Tamam, Odyssey ve Valhalla çıktıktan sonra bu harita olayı daha da devasa boyutlara ulaştı ama oyunu geç incelediğim için dönemine göre değerlendiriyorum. Abi dedim, bu harita nedir? Bitmez bu oyun. Açıkçası çok gözümü korkutmuştu ilk gördüğümde. Evet, uzun da sürdü ama bitti sonunda oyun. Yani şimdi evet, Ubisoft'u yıllardır biliyoruz. Bug'lara fısıldayan bir şirket. Özellikle yeni çıkış yapan oyunlarında belli bir süre çok fazla bug'la karşılaşıyorsunuz. Düzelmesi de epey zaman alıyor. Veya kopyala yapıştır tarzında çoğu oyununa mekanikleri pek bir değişiklik yapma gereği duymadan uyguladığını biliyoruz. Evet ama adamlar oyunlarında atmosferi doğru yakaladı mı da oynarken bir mest ediyorlar insanı. Yani doğruya doğru şimdi. Ben yani Ubisoft oyunlarından ne bekleyeceğimi biliyorum artık. Alıştım o yüzden. Oyun oynamadan önce öyle çok çılgın beklentilere girmiyorum, aşırı heyecana kapılmamaya çalışıyorum. Oyunlarını oynadığımda da bana neler hissettirdiğine bakıyorum açıkçası.
Elbette her oyunları bana da pek hitap etmeyebiliyor. Gayet doğal. Timsahlar, timsahlar, timsahlar. Yani itiraf etmeliyim, timsah benim çok korktuğum bir vahşi hayvan. Sanıyorum bu timsah fobim mi diyeyim artık, timsah korkum mu ilk Far Cry 3 oynarken oluştuğunu düşünüyorum. Far Cry 3 oynarken birileriyle çatışırken, ortalık karışıkken o aksiyon anında suya atlar atlamaz o timsahın beni kapması yüreğimi ağzıma getiriyordu. Birden ne olduğunu anlayamadan beliriyordu namussuz. Bir de Origins yaşayan dünya hissini sizlere yeterince verdi mi, dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama NPC'lere her ne kadar donuk ruhsuz gibi desek de fena değildi ya sanki. Ortamlarda gezerken herkes bir kendi halinde çalışıyor, tarlada ekip biçiyor falan. Fena değil, hoş yani. Karakterler. Yani üzülerek söylüyorum, ana karakterimiz Bayek, eşimiz Aya, ailemize ve dostlarımıza hiç ama hiç ısınamadım. Çok donuk, ruhsuz geldiler bana. Bir de üstüne bu karakterlerimiz dışındaki yan karakterler, konuştuğumuz NPC'ler falan, durum bunlar için daha da kötü gerçekten. Yani çok ruhsuz bir izlenim veriyorlar sizlere o diyalog esnasında. Bu da oyunun o güzel atmosferinin yanında üzüldüğünüz bir nokta oluyor. Mesela oyunun başında gördüğümüz Hepzefa adlı bir karakterimiz var. Bu Hepzefa bayağı bizim kankamızmış. Uzun zaman sonra görüşünce aralarında geçen diyaloglarla "Vay kardeşim ne özledim seni, yokluğunda burada neler oldu bir bilsen, iyi ki döndün kardeşim" gibi diyaloglar geçiyor. Oyun size güya ısındırmaya çalışıyor ama yok abi. Bu kankamızı oyunun devamında hiç görmüyoruz resmen. Bu nasıl hiç anlamadım. Yani sevgili Ubisoft'cuğum, nasıl ısınalım bu karaktere? En son o kardeşim arayı açmayalım yine mutlaka görüşelim bak deyip yollarımız ayrıldı herhalde. Oyun ne yazık ki ne dostlarımıza ne de düşmanlarımızın üstüne yeterince gitmiyor. Akılda kalıcı, size büyük etkiler bırakan bir karakter yok. Bu üzücü bir durum. Görevler. Yan görevlerde uğraşıldığını düşündüğüm ilgi çekici bazı tek tük şaşırtan hikayeler gördüğümüz gibi ne yazık ki birçoğu birbirinin aynı türde görevler olunca bir müddet sonra gerçekten sıkıldığınızı hissediyorsunuz. Yapmasaydın o zaman diyenler için oyun ne yazık ki sizi yan görev yapmaya zorluyor. Neden? Çünkü ana hikaye görevlerinde ilerlemek için gerekli levellere ulaşmanız gerekiyor. Bu durum biraz canımı sıktı açıkçası. Yani gerek yok bu kadar yan görev zorunluluğu eklemeye. Oynanış süresi uzasın diye yersiz grind farm olaylarına son dönemde ne yazık ki birçok oyun firması bunu yapmaya başladı. Hoş değil. Ben zaten yan görev yapmaya değer görürsem yaparım yani, öyle değil mi arkadaşlar? Ama sen oyuna birbirinin aynı türde görevler ekleyince haliyle oyuncuyu bunaltıyorsun. Ciddi anlamda oynanışı baltalıyor bir süre sonra bu durum. Ana görev yapmak istiyorum ama seviyesi yüksek çıkıyor görevin. Yaparım canım, 4-5 seviye aradaki farktan ne olacak diyemiyorsunuz. Ha, çok merak ediyorsanız gidip deneyin ama fenalık geçirtiyorlar insana. Fena eziyorlar sizi, benden söylemesi. Durum böyle olunca da ana göreve gitmek isteyişinizin arasına birden sanki reklamlar koyulmuş gibi oluyor. Haydi üst üste bir sürü yan görev yapmam gerekiyor.
Ondan sonra yan görev yapıyorsun, oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun. Abi ne yapacaktım ben, ne yapıyorum ben moduna giriyorsun bir müddet sonra. Yani içi doldurulmamış yan görev sorunundan bahsediyorum arkadaşlar. Gerekli gereksiz yan görev yapmaya zorlayınca oyuncuyu bunaltıyor haliyle. Umarım iyi ifade edebilmişimdir kendimi. Sevgi neydi? Sevgi emekti. Bol bol yan görev yapmaktı. Bol bol grind farm yaptığımız oyunlara da karşı değilim bu arada, yanlış anlaşılmasın. Oyundan gerçekten keyif alıyorsam bol bol grind farm yaptığım oyunlar var. Örneğin bunlardan hemen aklıma gelen Middle-earth Shadow of War oynarken bayağı eğleniyordum. Savaş mekaniklerinden keyif aldığım için de bayağı kasmıştım karakterimi. Oyun çok uzun arkadaşlar, inanılmaz uzun. Kocaman bir dünya, haritanın her bir yanına yerleştirilmiş içerikler, keşfedilmesi gereken noktalar derken uzun bir Assassin's Creed Origins deneyimi sizleri bekliyor. Yani iş güç sahibiyseniz veya öğrenci olup da yoğun bir eğitim dönemi görüyorsanız haftalık belli günlerde 2-3 saatlik oynama zamanınızla çabuk tüketilemeyecek, uzun bir süre sizi götürecek bir oyun Assassin's Creed Origins. Bu kısımlar biraz spoiler'a girebilir. Bir spoiler uyarısı yapmak istiyorum o yüzden. Spoilerlı kısmı atlamak için ekranda görünen şu dakikaya gidebilirsiniz. Yani bir de pek anlam veremediğim bir durumda oyunu oynuyoruz saatlerce. Sonlara yaklaşırken neden oyunun en önemli kilit görevlerini eşimiz Aya karakteriyle oynatıyorsunuz arkadaş bize? Hayır, ben karakterimi o kadar geliştirmişim, kasmışım. Bana sıfırdan geliştirme yapamadığım bir standart karakter sunuyorsun. Anlam veremedim. Madem böyle bir düşünceniz vardı, Assassin's Creed Syndicate tarzı iki tane oynanabilir karakter yapsaydınız. İkisi arasında istediğimiz gibi geçiş yapıp iki karakteri de geliştirseydik bari. Yani ben anlayamadım. Ubisoft çalışanlarından bir Allah'ın kulu da çıkıp dememiş mi proje başındaki patronlarına, aga biz ne yapıyoruz? Oyunculara nasıl bir deneyim vermeye amaçlıyoruz? Çok ilginç gerçekten. Oyunun ana hikayesi ne yazık ki çok kopuk ilerliyor. Geçiştirilmiş bir hikaye sunumu olduğunu düşünüyorum. Saatlerce oynuyoruz, birilerinin peşinden gidiyoruz, izini sürüyoruz. 35-40 saat olmuş, oyunun sonlarına yaklaşınca bir tane isim duyuyoruz. İlk defa bak. Asıl baş düşmanımız olduğunu öğreniyoruz. Ya arkadaş bunca saat ismin dahi geçmedi, sen kimsin abi? Baş düşmanmış bir de ya, umurumda olmadı gerçekten. Etkileyici biri desen etkileyici değil. Kimsin abicim sen? Kim atadı seni bu konuma? Resmen geçmedi yani bana o hikaye.
Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Kimsin sen? Çık dışarı. Çık. Ne olur git ya.
Üzgünüm ama yine söylüyorum, hikaye sunumunda büyük bir eksiklik, büyük bir kopukluk var. Üzülerek söylemeliyim, anlattığım nedenler beni üzdü açıkçası. 15-20 saatten sonra oyundan fazlasıyla sıkıldığımı hissettim. Oyunu bitirmeye beni iten tek etken hikayenin gidişatı nasıl şekillenecek, şaşırtıcı yönler olacak mı oldu ve hikaye bitti. Yani üzgünüm, sıkıntılı arkadaşlar. Sunum gidişat çok sıkıntılı. Assassin's Creed serisinde Bayek ve Aya ikilisi bizlere suikastçı tarikatının ilk kurucuları olarak anlatılıyordu. Haliyle Assassin's Creed Origins'te de Bayek ve Aya üzerinden suikastçılık olayı işlenmeye çalışılmış. Çalışılmış diyorum çünkü yeterli şekilde anlatmıyor oyun. Zalimlerin karşısında birlik olmaya çalışan bir grup dost, Artık suikastçı olmaya karar veriyorlar. Oyunun sonlarında görüyoruz bu asıl suikastçı oluşumunu. Ama yeterli şekilde anlatmadan bitiyor ne yazık ki. Hayda bitti mi deyip daha fazlasını görmek isteyenler için DLC'leri oynayın diyor size sevgili Ubisoft. Sen istiyor hikayenin devamını görmek, alacaksın DLC. DLC tarafına saklamışlar bu detaylı suikastçilerin başlangıç hikayesini. Ya arkadaş ana oyuna koysaydınız ya şu olayı. Daha ilgi çekici, hoş bir hale gelebilirdi gerçekten. Neden illa DLC'ye sakladınız? İlginç ya. Son olarak da yetenekler kısmına değineyim. Yetenek ağacı, skill sistemi. Yani çok garibime giden bazı skill'ler mevcut oyunda. Oyunun asıl temel mekaniklerinde olması gereken şu özellikleri skill ağacına koyup açmamızı istemişler. Arkadaş ben zaten GTA oynar gibi at arabasına binmek istesem yoldan geçenleri durdurup biniyorum. Niye ekstradan skill puanı harcayıp at arabası falan almak isteyeyim ki? Gerçekten çok ilginç. Ne gerek vardı abicim böyle bir şeye? Yine üzücü ama şöyle bir durum daha var. Oyuna başladıktan 15-20 saatlik vaktin ardından kendi oynanış tarzıma göre öncelik verip açtığım yeteneklerle ilerlemeye çalışırken karakterimin gelişimini ne yazık ki oyun bana pek hissettirmedi. Evet, oyunda daha da ilerleyince geri kalan yetenekleri açarak oyundaki ilk halinize göre elbette daha gelişmiş bir hale geliyorsunuz. Ama bilemiyorum. Tam anlamıyla büyük köklü bir gelişim hissettirmiyor oyun size. Burada bir eksiklik, tatsızlık, problem var gibi. Çok canımı sıkan bir durum oldu. Bir oyunda yetenek ağacı varsa haliyle onun karakterinize verdiği gelişimi, sağladığı farklılığı hissetmek istersiniz. Ama Origins yetenekler, skill'ler konusunda ne yazık ki üstüne pek gidilmeyip geçiştirilmiş bir eksiklik hissettiriyor. Odyssey'de belli ki bu durumu geri dönüşler sayesinde kendileri de anlamış olmalılar ki yetenek ağacı oynanış esnasında yapabildiğiniz kombolar derken çok daha estetik, kullanımından keyif veren bir hale getirilmiş gördüğüm kadarıyla. Evet, ben Origins'i biraz geç oynadığım için Odyssey'deki gelişimler, değişiklikler gözüme çarpıyor haliyle. Bakalım şimdi sırada Odyssey var. Bu arada levelinizin yetmediği düşmanlara kolay kolay bulaşmayın derim. 200 seviye bile yüksek olursa, hele ki bir de kalabalık bir grup arasında kalırsanız sizi topla oynar gibi küçük Emrahmışçasına oradan oraya oynuyorlar. Özellikle görev esnasında fenalık geçirmek istemiyorsanız levelinizi en azından görevlerle eşit seviyeye getirin derim. Evet, artısıyla eksisiyle Assassin's Creed Origins, Ubisoft'un geçmişteki hatalarından ders alıp oyunlarına yenilikler katmak, önüne bakmak isteyişini görüyoruz. Bu açıdan sevindim, seni takdir ettim Ubisoft'cuğum. Özellikle Antik Mısır dönemine, tarihi bilgilere ilginiz varsa bu açıdan Origins'i oldukça ilgi çekici bulup keyif alabilirsiniz. Artık sırada Odyssey ve Valhalla var. Bakalım o oyunları oynayınca da bana neler hissettirecek, bana nasıl duygular, deneyimler yaşatacak. Oynayıp göreceğiz, deneyim edeceğiz. Eğer bu videom hoşunuza gittiyse kanalımdaki diğer içeriklere de göz atıp abone olmaya değer görürseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone olarak bana en güzel desteğinizi vermiş olursunuz efendim. Farklı incelemelerde, farklı sohbetlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.